Sonra da demiş ki B sana varmam.
Selamun aleyküm muhtar.
Aleykümselam. He. Ne var oğlum burada? Ha gel. Hı. Şunu bir iki dakika. Heh.
Fazla vaktim yok muhtar. Kiralık ev arıyorum.
Tövbe estağfurullah.
Suzan'ı kaçırdım. Ayrı eve çıkmamız lazım.
He. Var. Var var. Üç artı bir böyle deniz manzaralı. E gelin gösteririm ben size.
Olur. O zaman öğle servisinden sonra Suzan'ı alıp geleyim. Parola lahmacun. Beni hiç görmedin muhtar.
Görmedim. Allah'ın delisi. Allah'ım yok mu ya? Bir akıllı yok mu ya? Bir akıllı yok mu? Allah'ım lütfen mahallede muhatap olacak kimse bulamıyorum ya.
Elinize sağlık Hacer Hanım. Uzun zamandır bu kadar lezzetli kebap yememiştim.
Ya ne demek ya? Tabii ki her zaman bekleriz. Afiyet olsun.
Bir porsiyon daha atar mısınız?
Efendim?
Bir porsiyon daha.
Bir mi? Yediniz bir daha istiyorsunuz. Tamam Charlie oğlum bir Adana daha at.
Hemen geliyor Adana.
<clears throat> Ya.
Allah Allah. Zula'ya bak sen. Ya bir yiyen bir daha istiyor. Sen ne ara kebap ustası oldun böyle?
Zekeriya, Zekeriya yaktın bizi. Zekeriya, Zekeriya, Zekeriya yaktın bizi.
Ya Zekeriya Usta Allah senden razı olsun. Ne niyetinde geldin? Müşteriler kebaplarına bayılıyor. Bir yiyen bir daha istiyor ya.
Ee, sağ ol Hacer bacım, sağ ol da şu Zekeriya ismini zikretmesek yerin kulağı var diyorum. Birileri duyar.
Ne olacak? Duyan duysun. Ben varım yanında Zekeriya Usta. Kimse kılına dokunamaz senin. Dağ gibi Hacer var burada ya.
Döne döne oldum dünya. Bittin Zekeriya. Şimdi yandık bittik.
Düşman topraklarında bile olsak şu tezgahın ocağın başına geçtiğim zaman kendimi Urfalı gibi hissediyorum.
Ama keşke yani kendi dükkanımızda çalışsaydık usta ya. Hep beraber olurduk. Ne kadar da güzel olurdu.
E oğlum yine hep birlikteyiz ya lan.
Yani sadece biz varız usta burada, ikimiz yani. Ben hani hep beraber diyorum yani Azra olsaydı mesela. E, tabii Ayşe olurdu, ondan sonra Nuriye teyze olur. Yani hep beraber olurduk o anlamda dedim.
Ha, o anlamda hep beraber.
Tabii tabii yani.
Bu ne diyor?
Afiyet olsun.
Değil mi?
Dur da usta dur.
Gitti mi?
Yok usta gitmedi. Ben sana söyleyeceğim, sen dur orada.
Anne, nereye bakıyorsun?
Az.
Tamam gitti geçti.
Ya kızım ya bu kadın battı batacak derken ne oluyor ya? Fıkır fıkır müşteri kaynıyor. Sen git bana bir Necdet'i çağır, kasadan da para al gel.
Tamam.
Hadi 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 hadi.
Necdet annem çağırıyor.
Buyur Nuriye teyze.
Ver parayı Necdet'e.
Benim mesaim bitmedi ki Nuriye teyze.
Oğlum senin mesain asıl şimdi başlıyor. Karşıya gideceksin, kebap yiyeceksin, tamam mı?
Kebap.
Kebap yiyeceksin. Kebabı kim yapıyor, orada ne oluyor, ne bitiyor hepsini tek tek öğreneceksin. Ondan sonra gelip bize anlatacaksın.
Her şeyi öğrenip geleceğim buraya.
Evet, evet. Hadi, hadi oğlum, hadi afiyet olsun. Çıkar önlüğünü hadi.
Ayşe.
Afiyet olsun Necdet.
Teşekkür ederim Ayşe.
Hadi oğlum, hadi.
Anne ne oluyor acaba ya?
Vallahi ne bileyim ben ne olup bittiğini Necdet öğrenecek işte.